Herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizinle Sumeru bölgesine artık sonunda giriş yapıyoruz. Uzun zamandır video çekemiyorum. Yaklaşık 2 ay kadar oldu. Tabii ki belirli sebeplerim var.
つれ なるまま に日暮らし、すず りに向かい。
Artık yavaştan başlayayım diyorum. Sumeru'ya gireceğiz. Ardından Desert'a gireceğiz. Bütün gizli görevler, gizli puzzle'lar vesaire hepsini kanalda paylaşmaya çalışacağım. İsterseniz ilk görevimiz olan şöyle bir J'ye basalım. Woodlands Encounter'la başlayalım. Şimdi bizim bu görevimizin önemi şu. Biz Sumeru bölgesinde zaten şu anda büyük ihtimal ekranda da göreceksiniz eşyayı ve bu eşyanın açabildiği, yapabildiği şeyler. İlerleyen videolarda yapacağımız gizli puzzle'lar, gizli sandıklar, gizli görevler veya işte bunun gibi gizli şeyler, başarımlar vesaire. Bir kısmı bu görev olmadan maalesef yapılmıyor. Bu bir zincirleme görev ve gerçekten de hani çoğu göreve, çoğu gizli puzzle'a vesaire bu görev sayesinde erişebiliyorsunuz. Zaten şu anda ekranda da gördünüz. Bu görev için yapmanız gerekenler: 1. İlk öncelikle tabii ki storyline'ın hepsini bitirmeye çalışın. Çünkü benim anlatacağım zaten çoğu videoda, çoğu gizli puzzle'da vesaire storyline'ı bitirmeniz gerekiyor olacak. Çünkü bildiğiniz üzere çoğu world quest vesaire bu storyline quest'lerini bitirdikten sonra açılıyor. Bakın bizim Sumeru City'miz tam olarak burada. Bunun hemen aşağısında böyle bir alan var. Şuradaki simgeyi de artık kaldırayım, zaten videosunu çekiyorum. Buradaki teleport noktasından aşağı doğru ilerlediğinizde bizim tam olarak burada bakın gördüğünüz bir tane adventure'ımız var ve saldırıya uğruyor. Buradaki NPC'mizi kurtardıktan ve konuştuktan hemen sonra da böyle bir yeni görevimiz ekleniyor. Navigate ettikten sonra bizim zincirleme görevimiz artık başlıyor. Şimdi tekrardan buradaki NPC'mizle konuşacağız. Şimdi Rana'yı takip ediyoruz. Ve küçük bir ilerlemeden sonra yine küçük bir konuşma geliyor. Burada eğer ki interaktif map kullana kullana gidiyorsanız ve belirli yerler var ve belirli yerlerden bir tanesi de burası aslında, bu corruption bölge. Haritada gözükmez. Neden gözükmez? Çünkü burası görevle beraber geldiği için siz bu göreve başlamadıysanız buradaki corruption'lı bölge gözükmez. Yani eğer ki hani haritada siz bakıp bakıp ilerliyorsanız, ulan burada corruption'lı bölge var niye gözükmüyor, yaptım mı acaba bak işaretleyeyim falan derseniz bilin ki bu hani bir görevle tetikleniyordur veya farklı bir şeyle tetikleniyordur. Hani map'i bitirmemişsinizdir. Görevi bitirmemişsinizdir. Bundandır. Yaratıkları kestik. Geldik Corruption'ı temizledik. Ardından yine küçük bir konuşma yaptıktan sonra bizim sıradaki gideceğimiz lokasyon tam olarak burada. İşaretli bölgemize geldikten sonra yine küçük bir konuşma bizi bekliyor. Ardından buradaki konuşmamızı bitirdikten sonra tekrardan Rana'yı takip etmeye başlayacağız. Ve aslında hani görev gidişatının çoğu kısmı da bu şekilde ilerliyor. Hani Rana'yı takip et veya işaretli bölgeye git, konuş ve görevi bitir. Yani ben bu kısımları büyük ihtimalle şu anda keserim, bu konuşma kısımlarını vesaire. Siz sadece şu an benim gösterdiğim yere kadar işaretli alanlara gitmeniz yeterli olacak. Konuşmamız bittikten sonra tekrardan işaretli alana gitmemiz gerekiyor ve bizi ne bekliyor dersiniz? Tabii ki de daha fazla konuşma. Gördüğünüz üzere minimap'te küçük bir alan belirliyor. Bu alana doğru ilerleyeceğiz şimdi hızlı bir şekilde ve yine bir corruption'lı bölge bizi bekliyor olacak. Şimdi bize tekrardan bir işaretli bölge gösterdi. Yine aynı şekilde bizim buraya giderek sıradaki corruption'ı temizlememiz gerekiyor.
Bu sefer herhangi bir corruption'la uğraşmayacağız. Sadece buradaki gördüğünüz bu timsahımsı yaratıkları kesmeniz yeterli olacak. Yine Rana'nın bize bol bol boş teşekkürleri sonucunda artık diyalogumuz bitiyor ve tabii ki de görevimiz bitmemiş. Buradaki küçük konuşmamızın ardından 3 tane Firewood toplamamızı istiyor bizden Rana. Şuradan ilerledikten sonra zaten bakın gördüğünüz üzere bu şekilde yer parlıyor. İlki burada, diğeri tam olarak şurada ve üçüncü olan da tam olarak şurada okla gösteriliyor. Bu üçünü topladıktan sonra tekrardan Rana'nın yanına dönmemiz gerekiyor. Herhangi bir Pyro karakteri alarak buradaki campfire'ı açıyorsunuz. Yine uzunca bir konuşmanın ardından kamp kurduğumuz yerde uyuyoruz, kalkıyoruz ve görev serimiz artık burada bitiyor mu? Lütfen bitsin. Evet, Rana gözlerini açıyor ve diyor ki daha bitmedi. Daha konuşacaklarım var. Daha boş yapacağım diyor. Ve evet, ilk chain kısmımız burada bitiyor ama görevimiz tabii ki de daha bitmiyor. Küçük bir yaratık grubu geliyor. Bunları hızlı bir şekilde kesiyoruz. Ardından da tekrardan haritadaki işaretli yerimize doğru ilerlemeye başlıyoruz. Konuşmaların ardından tekrardan buradaki teleport noktasına artık ışınlanabilirsiniz. Az önceki gittiğiniz noktadaki konuşmayı bitirince de sizi tekrardan bu mağaranın girişine kendisi otomatik olarak ışınlayacaktır. Yine lanet bir diyalog tabii ki de olmazsa olmaz. Bu noktada yüzmenize gerek yok. Direkt olarak buradaki patlayıcıya ateş ederseniz eğer ki bu şekilde buradaki bitki çalışacak. Bu bitki de ne işe yarıyor? Eğer ki Dendro elementiyle vurursanız buna bu şekilde sizi teleportlayacak küçük yıldızcıklar çıkartıyor. Bunlar da gideceğiniz yeri tabii ki gitmenizi kolaylaştıran şeyler baya. Şimdi buraya gelerek Rana'yı kurtarmamız gerekiyor. Ve görevimizin ikinci partı bu şekilde başlamış oluyor. Tekrardan Village'daki teleport noktamıza ışınlandık. Burada bir tane yaşlı adamımız var bizim. Bunun yanına giderek konuşuyoruz. Ve gördüğünüz üzere Lyre'imizi aldık. Görevimiz tamamen bu kadardı. Tabii ki daha devamı var görev serimizin. Gördüğünüz üzere daha henüz bitmedi görevimiz. Ama Lyre'i almak bundan ibaretti. Lyre'i bu şekilde alabiliyorsunuz bu görevden ilerlediğiniz takdirde. Şöyle küçük bir de kapanış konuşması yapayım. Hani neden video çekemiyorum vesaire. Videoyla zaten işimiz bitti. Eğer ki devam etmek istiyorsanız izlemeye devam edebilirsiniz. Diyaloglar yeteri kadar başımızı şişirdi. Bir de sen şişirme diyorsanız da videoyu kapatabilirsiniz zaten. Şimdi gelelim 2 aydır niye video çekmiyorum? Bunun tabii ki de ilk sebebi sağlık problemleri. Önceki bir iki video kadar önce herhalde veya geçen videoda olabilir. Bundan zaten küçükçe bir bahsetmiştim videonun bir kısmında. Korona atlattım. Çok şükür tabii ki hani kolay atlattım. Hiç aşısı olmayan biri için bayağı kolay atlattım ki zaten şu anki korona gayet basit atlatılıyor.
つれづれなるままに。
Raiden'cim bir dakika konuşma. Koronayı atlatmasını atlattım fakat hani etkileri duruyor mu? Tabii ki de duruyor. Benim video çekmeme sebeplerimden bir tanesi de bu etkilerden birinin durması. Hani çok şey bir sıkıntı değil ama rahatsız edici bir sıkıntı. Durmadan hani öksürük devam ediyor. Hani baktım gittim doktora araştırdım vesaire 4 aya 6 aya kadar çıkabiliyormuş bu öksürüğün devamı. Bu da gerçekten hani büyük bir problem. Video çekmek için gerçekten sıkıntılı bir dönem olacak benim için. Çünkü emin olun hani videoda kesilen çok kısım var. Durmadan hani öksürük olsun, durmadan <clears throat> falan yapmam olsun, hani boğazımın gıcıklanması vesaire.
慌てふため きはしても。
Bu yüzden videoyu hani çekmek bayağı bir zorlaşıyor. İlk sebep bu. İkinci sebep tabii ki de Sumeru bölgesi oldu. Yani Sumeru'ya başladım. Dedim hani en azından Sumeru'yu bitireyim. Video çekmiyorsam bile hani yapayım, chest'ini mesini tamamlayayım, storiesini tamamlayayım. Yüzdelik yükselteyim. Abi çekilecek gibi değil. Bak şu World Quest'i bile yaparken inanın hani illet ya. Bu konuşmalar bitmiyor. Başladım story'e 1 saat konuşma, 2 saat konuşma, 3 saat konuşma, 5 saat konuşma, 6 saat konuşma. Birisi bana dedi ki 8 saatte bitiyor story. Abi skipliyorum. Yok, olmuyor. 8 saat oynadım. Üstüne 9 saat oynadım. Bitmiyor. Zaten çokça kişi de gördüm yani Sumeru'ya lanet okuyan bu diyaloglarından dolayı. Gayet de haklılar bence. Normalde hani story'yi okuyarak ilerleyen birisi olarak çekemedim abi. Story'yi çekemedim. Direkt skip yani. Hiçbir şekilde okumadan, hiçbir şekilde hikayeye dahil olmak istemeden sadece skipleye skipleye hikayeyi geçmeye, bitirmeye çalıştım. Böyle boktan sebeplerim var arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Daha fazla baş şişirmeye gerek yok bence. Bayağı bir video sizi bekliyor.
そ ばに誰もいない以上、私の不変を引き立たせるだ。
Umarım keyifle izlersiniz. Keyifle devam edersiniz takip etmeye. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.